<laughs> Editlerinizi bekliyorum. Selam abla, beni tanıdın mı? Derincim, evet tanıdım, hoş geldin Derin. Hello Şahin. Abla çok pis hasta oldum, habere kusuyorum. Ay çok geçmiş olsun Derin. Ben sizi çok seviyorum minnoşlar. Ya niye beğeniyi çekiyorsunuz bak. 78'de kalmış. Yeni gelmişler, beğeni yapmamışlar. Bir beğeni yapsın bakayım minnoşlar. Sen de seviliyorsun hediyeciğim. Zeynep ne diyorsun kız? Deli misin? <laughs> Tanıdım İsmail. Arkadaşlar yayını 250 yaparsanız Gamze ablanız sizin adınızı vlog yayında seslendirecekmiş haydi. Ya evet, yarınki vlogda isminizi seslendireceğim, doğru. İyi hatırlattım bu arada. <laughs> Unuturdum ben. Yakışıklı hani sen. Üyelik hediye edilmiş Derin sana. Şu an kanalıma yeni gelip yeni abone olan var mı? Şu an beni şu an bu yayında görmüş ve yeni abone olmuş kimler var? Selam Fatih, hoş geldin. Şu an yeni gelmişler bir beğeni yapsın. Bir de bu yayında abone olanlar kimler? Ebru'cum ben de seni seviyorum kız. Gıcıksın mıcıksın ama iyisin, sağ ol. <laughs> Ben Aslı, aboneyim. Bu yayında mı abone oldunuz? Derin yeni mi abone oldun? Aslı, Cansu, bu yayından bahsediyorum. Yani şu an bugünkü yayında. Şu an mı abone oldunuz? Göktürk. 30 yokum, 29 varım arkadaşlar. 183 kişiyiz. Bak şurayı 100 yapalım bak. 86'da kalmışız. Şurayı bir 100 yapalım minnoşlar. Abla yok, ben aboneydim. He. Ben şu an yeni gelmiş abone olmuşlara soruyorum. Aslı. <laughs> He tamam. Aşkolar bak 13 kişi kaldı. 13 kişi beğeni yapmayan 13 kişi beğeni yapabilir mi? Soft Zeynep. Ben de seni. Şu YouTube canlı yayını engeller misin? Öyle bir şey yok, yalan söylüyor. Neyse ben onu yarım saat engelledim. Ahmet Bey 42 ne oldu? Can'ı hemen engelliyoruz çünkü Can çok kötü şeyler yazıyor. Can, ekran görüntüsü aldım bu arada. Senin yazdığın her şeyi.
Yakışıklı hani sen. Habibe teşekkür ederim. Hoş geldin. Burak hoş geldin. Derin psikiyatriste mi gideceksin? Niye? İyi Ahmet Bey 42 senden ne haber? Sarı. Akif seni tanıyor muyum? Tanımıyorum. Ay benim yönetmen arkadaşım var, o zannettim. Sen değilsin o. Yakışıklı hani sen. Ay saçım ıslan. Bu kahveye girmedi değil mi? Saçım görmedim. Yok. Üyelik ben yapmıyorum minnoşlarım. Abileriniz hediye ediyor. Yani. Büyükler, büyük abiler. Kim var büyük abilerinizden? Bir hediye gönderin çocuklara. Abla ben camiye gidiyorum. Ne yapacaksın kız camide? <laughs> Ne yapayım saçımı yaparken? Anlamadım. Saçımı yaparken ne yapayım? Ne dedin? Numaramı niye veriyorum ruh hastası Akif acaba sana? Dengesiz. Çık git buradan. 258 kişi olduk. Yeni gelen herkes hoş geldi. Keşfetten gören kanalıma abone olur musun? Bak artıyoruz arkadaşlar. Şu yayını beğenelim, 100 olalım. Kur'an okuyorum. Aferin sana. Kur'an okuyormuş. Bravo kızım sana be. Kur'an kursuna gitmiş, öğrenmiş olan kimse var mı? Kur'an öğrenmiş. Kimler Kur'an okumayı biliyor? Kursa gitmiş. Bak Merve kursa gidiyormuş, Kur'an kursuna. Başka giden var mı? Merak ettim. Cansu gidiyor. Başka var mı? Derin hiç gitmemiş. Hasibe gitmiş. Hümeyra Osman gitmiş. Alara Hatice gitmiş. Aferin size. Evet, engelliyoruz. Sen biliyor musun Kur'an'ı Gamze? Teşekkürler bebişkom, hoş geldin. Ben de küçükken kursa gitmiştim de şu an unuttum. <laughs> Ama Türkçesini okuyorum. Yani Arapçasını değil ama Türkçesini okuyorum. Türkçesini okumak lazım değil mi? Küçükken ben de kursa gitmiştim ama unuttum bebişkolar. Dediğim gibi Türkçesini okuyorum <laughs> yani. Ben hatim bile ettim abla. Aferin sana. Unuttum ben ya. Ben aşırı unutkan bir insan olarak da. Ben Türkçe hatim ettim arkadaşlar. Yani hatim sayılıyor mu bilmiyorum ama Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuyorum. Abla bir profilimdeki fotoğrafa bak, bir de şimdiki haline. Ne olmuş ki Derin? Kısa saçlıyım. O yapay zekayla yapılmış bir fotoğraf bebişkolarım.